Erkan Doğan Haber kanalından herkese merhaba. Evet, bugün İzmir Gazeteciler Cemiyeti Uluslararası Basın Merkezi'nden sizlere sesleniyorum. Öncelikle Sayın Dilek Başkanımıza, Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyorum. Böyle bir YouTube stüdyosunu İzmirlilere, bölgeye kazandırdıkları için. Zişan ve Cem arkadaşımla birlikte onlar rejideler. Çekimleri yapmaya bugün çalışacağız. Evet, bugün ilk konumuz İzmir Şehir Hastanesi. Evet, Bayraklı'da inşaatı devam eden İzmir Şehir Hastanesi ne zaman açılacak? Hangi bölümler olacak? Hangi hastaneler oraya taşınacak? İnanın gerçekten İzmirliler son iki üç yıldır bunu konuşuyor. Ben size biraz konuyu özetlemeye çalışacağım. Hangi hastanelerin taşınacağı yavaş yavaş belli olmaya başladı. Sizlere İzmir Şehir Hastanesi ile ilgili konuları özetleyeceğim. Evet, İzmir Bayraklı Şehir Hastanesi gerçekten çevre yolu üzerinde devasa bir yapı. Tabii gerek var mıydı, yok muydu, şehrin dışındaydı, içindeydi. Buralara çok girmek istemiyorum. Bu tartışmalar çünkü Türk Tabipler Birliği, işte Sağlık Bakanlığı ve kamuoyu nezdinde devam ediyor. Önemli olan bize ne kadar faydalı olacak. Tabii ki yeni bir hastane, yeni teknolojiyle donatıldı. Bu kent için bir kazanımdır. Ancak tabii ki en önemlisi hasta kişilerin ilk bakacakları şey ben buraya nasıl ulaşırım olacaktır. Evet, İzmir Şehir Hastanesi ulaşım konusu hala bir muamma. Nasıl ulaşacağımız belli değil. Çünkü İzmir Şehir Hastanesi'ne metro gitmiyor, hafif raylı sistem gitmiyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin böyle bir planı var mı bilmiyorum. İzmir Büyükşehir Belediyesi basına da aslında bu konuları ben sordum ama bir yanıt alamadım. Bir teleferik projesi var Bayraklı üzerinden ama bu konuda Bayraklı Belediyesi'ne de sorduk. Onlar da dediler ki Büyükşehir Belediyesi bu konuyla ilgileniyor ama detaylı bir açıklama alamadık. Zaten teleferikle hasta taşınması zor bir durum. Bunu daha önceki videolarımda zaten anlatmıştım. Evet, hangi hastaneler şehir hastanesine taşınacak? İzmir'in aslında merkezinde yer alan Doktor Behçet Uz Çocuk Hastanesi şehir hastanesine taşınmayacak. Tabii ki şehir hastanesi de çocuk hastanesi olmadan bence tam bir hizmet verebilir mi? Onu da bilmiyorum. Soru işareti. Bunu bir kenara koyalım. Evet, Bozyaka'daki İzmir Bozyaka Eğitim ve Araştırma Hastanesi şehir hastanesine taşınıyor. yüzde seksenlik bölümü ben taşınacağını duydum. Buradaki artık hizmet sadece poliklinik mi düzeyinde kalır yoksa bir daha düşük çapta bir hizmet verilir. Onu ilerleyen günlerde göreceğiz. Evet, İzmir Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi şehir hastanesine taşınmayacak diye biliyorum. Belki bazı bölümleri taşınabilir. Yine İzmir'in poliklinik hizmetinin yüzde otuzunu, yüzde kırkına yakınını karşılayan İzmir Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi önemli bölümlerinin şehir hastanesine taşınacağını söyleyebiliriz. Diğer hastaneler konusunda Sağlık Bakanlığı İzmir İl Sağlık Müdürlüğü nezdinde bir açıklama olmadığı için net bir şey söyleyemeyeceğim. Bu arada Buca Devlet Hastanesi yenilendi. Orası da yakın zamanda açılacaktır. Ama orada bir asansör sıkıntısı, asansörlerin yapılmadığını ya da bazı asansörlerin unutulduğunu duydum. Onları da yine açıldığında görmüş oluruz. Evet, şimdi şehir hastanesine tabii ki ulaşım sorun. Bir de sağlıkçılar tarafından bakalım. Şimdi orada çalışacak sağlık çalışanları, hekimler ve sağlık çalışanları İzmir Şehir Hastanesi'ne nasıl ulaşacaklar?
Oraya taşınmak zorunda mı kalacaklar? Bu konuda Sağlık Bakanlığı'nın bir biraz ütopik gelebilir ama kira yardımı olacak mı? Bir lojman olacak mı? Bu konuda da yine bir açıklama yok. Çünkü düşündüğümüzde hekimlere okey bir zam yapıldı ama hekim dışı sağlık personeli ne yazık ki çok düşük maaşlara çalışıyor şu an. O yüzden İzmir'deki kira fiyatlarının da Bayraklı bölgesinde özellikle beş altı bin bandına çekildiğini düşünürsek, yani bir sağlık teknisyeni, sağlık memuru, hemşirenin, ebenin maaşının neredeyse yarısından fazlasını kiraya vereceğini söyleyebiliriz. Bu konuların da mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor. Şunu bilelim arkadaşlar, lütfen izleyiciler bunu bir kenara koyun. Eğer sağlık çalışanı mutlu değilse, yani örnek veriyorum doktor, asistan doktor çalıştığı yerden mutludur, maaşı yüksektir, okey son dönemde yükseldi. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamıştı altı bine yakın doktor yuvaya dönüyor diye. Okey, çok güzel gelişmeler bunlar. Ama bir ameliyathane hemşiresinin eğer maaşı düşükse, ev kirasını ödemekte sıkıntı yaşıyorsa ya da taksitlerini, o ameliyatın çok sağlıklı geçeceğini söylemek zor olur. Bilmem anlatabiliyor muyum? Genelde hani ameliyat için doktor bakarsınız ya, ameliyathane hemşiresine de anestezi teknisyene de bakmanız gerekiyor. Anestezi teknisyeni de eğer borçlarını düşünüyorsa o sırada ne bileyim hastanın vital bulgularına bir süre bakmayı belki de ihmal edebilir, unutabilir. Bu tür şeyler yaşanabiliyor mu? Yaşanıyor diyemem ama yaşanma riski yüksek konular. Evet, o yüzden şehir hastanesi konusu gerçekten total olarak değerlendirilmesi lazım. Yani bir modern bir bina yapıldı, açılıyor, bunu kazandırdık demekle sağlık sisteminde çok iyi bir kazanım elde etmiş olmuyoruz. Mevcut hastaneleri iyileştirip, çalışanların koşullarını iyileştirip, maddi koşullardan sadece bahsetmiyorum. Çünkü işe ne yazık ki sendikalarda çok dahil oluyor. İsimlerini söylemeyeceğim ama gerekirse söylerim ilerleyen videolarda. Sendikalar sağlıkta yönetime çok müdahil oluyor. İnanılmaz. Yani bunun bir an önce engellenmesi lazım. Sendikalar nedir? Sağlık çalışanının haklarını korur değil mi? Bir baskı unsuru oluşturur. Ama işte diyelim ki bir hemşire ya da bir doktor haklı, sorununu başhekime iletiyor. Ama o doktor veya hemşire A sendikasından değil. Onun çok sözü dinlenmiyor arkadaşlar. Ne yazık ki böyle. Haklı olduğu halde dinlenmiyor. Onun savunduğu tezin karşısında duran, yanlışı yapan kişi doktor veya hemşire veya sağlık memuru olsun. Eğer A sendikasındansa onun dediği dinleniyor. Başhekim de eğer doğruyu savunuyorsa ama e, sendika orada kuvvetliyse sendika başkanı başhekimi ziyaret ediyor, bir çay içiyor, hatta görürsünüz fotoğraflar paylaşılıyor bununla ilgili. Ne yazık ki başhekim yanlış yönde karar vermek zorunda kalabiliyor. Bunların bir an önce engellenmesi gerekiyor. Şimdi konu şey nereye gitti diyebilirsiniz ama bunlar bir modern bir hastanede sağlıklı, kaliteli hizmet verebilmek için çok çok önemli. Bina yeterli değil. İçindeki çalışanların Huzurlu bir şekilde çalışması gerekiyor. Tabii ki oradan hizmet alan hastaların da hasta yakınlarının da bu hizmete saygı göstermesi gerekiyor. Şiddet malumunuz çok arttı. Bunu da başka videoda değerlendiririz. Evet, İzmir Şehir Hastanesi İzmir'e hayırlı olsun ama sorunları yazalım madde madde. Belki ulaşım sıkıntı, metro yok, izban yok. Otobüste nasıl ulaşılacak? Ambulans, helikopter buraya gidecektir ama kara ambulansları buraya nasıl ulaşacak? Çevre yolundan bahsediyoruz. Sabah saatlerinde ve akşam saatlerinde kilitlenen bir çevre yolundan bahsediyoruz. İkincisi bu. Konut fiyatları şehir hastanesi yapılmaya başlandığından itibaren ya da bu haber alındığından itibaren konut fiyatları artmaya başladı. Hekim dışı sağlık personeli maaşının yarısından fazlasını kiraya vermek durumunda kalacak. Bu sorun çözülecek mi? Buradan hem İzmir İl Sağlık Müdürlüğü'ne hem Sağlık Bakanlığı yetkililerine sormuş olalım. Tabii sendikalar da bu konuda çalışsınlar. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diyorum. Görüşmek üzere.